Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derecedir.
Bu. Hocam benim gitmem lazım.
Ne oluyor? Nereye gidiyorsun Memo?
Çok önemli.
Allah Allah. Ee, çocuklar, tahtadakilerini herkes defterine not alsın. Ee, geliyorum birazdan.
Abi şu öndeki aracı takip et, öndeki. Anne.
Memo neredesin sen, okuldan çıkıp gitmişsin oğlum?
Anne o adamı buldum. Dayımla konuşuyor adamı. Peşindeyim.
Ne? Memo sakın oğlum, neredesin? Ne yapıyorsun?
Anne dur. Ben sana haber veririm.
Oğlum Memo. Me Alo. Memo Allah'ım ya Rabbim.
Melek, iyi misin?
Memo o adamın peşine düşmüş.
Hangi adamın ya?
Ya o senin konuştuğun, Osman'la konuşan adam senin gördüğün.
Melek, sen gel benimle.
Üç parmak Ethem bu. Raşit için çalışıyor. Biz de aylardır onun peşindeyiz zaten.
Müdürüm, bu Raşit.
Organ mafyası lideri.
Organ mafyası mı?
Müdürüm. Ee, Memo. O adamı bulmuş, peşindeymiş.
Baba.
Memo. Memo. Oğlum bak, o adam çok tehlikeli. Neredesin?
Şimdi bir eve girdiler. Ben sana konum atıyorum, tamam mı?
Memo yavrum. Lütfen hayatını tehlikeye atacak bir şey yapma oğlum. Duydun mu beni? Hemen uzaklaş oradan.
Annem. Annem çık Memo.
Tamam baba. Ben sana konum atıyorum. Polise söyle.
Tamam.
Annem sakın.
Konum atacak.
Gelir gelmez benimle paylaşın Onur Bey. Bütün ekiplere haber verin. Çıkıyoruz.
Tamam Memo. Biliyorum oğlum. Sen ana caddeye çık, seni oradan alırız. Tamam. Memo. Memo güvende.
Korusun ama komiserler gidiyor. Alo Kerem.
Melek kötü bir şey mi oldu?
Çok kötü, çok kötü. Çok kötü sorma Kerem. Kardeşim organ mafyasının eline düştü.
Ne? Polis haber verdiniz mi?
Evet evet biz emniyetteyiz şimdi.
Ee, Melek hemen benimle buluşabilir misin?
Yok yani benim şu anda hiçbir şey yapmam mümkün değil ben.
Bak bu kardeşin için çok önemli.
Ne, ne nasıl yani anlamadım.
Bak bir şeyler yapabilirim diyorum Melek. Hemen gel böyle tartışıp bak vakit kaybetme. Tamam mı?
Anladım tamam. E, tamam. Tamam o zaman ben geleyim hemen geleyim ben nereye geleyim? Dükkana geleyim tamam.
Melek.
Ben gidiyorum Onur.
Nereye?
Kerem.
Melek. Başlatma şimdi Kerem'i.
Onur bir şeyler yapabilirim dedi.
Saçmalama Melek. O herif ne yapabilir ki ha?
Onur bilmiyorum, bilmiyorum ama...
Melek, o adam seni nereye sürüklüyor bilmiyorsun.
Onur şu anda sokaktan geçen herhangi biri de bana kardeşini bulacağım dese ben onun peşinden sürüklenirim. Yapma gözünü seveyim.
Peki o zaman bin beraber gidiyoruz.
Ama olmaz Memo. Oğlumu bul. Allah aşkına Onur. Ne olur Memo'yu bul.
Hepsi benim suçum. Ne vardı da ödemeydim o kamyonun parasını.
Oğlum. Oğlum. Yavrum. İyi misin oğlum?
İyiyim ben, merak etme.
Bir kişi bu tarafa alsın, sol tarafı. Bir kişi de sağ tarafa alsın. Kır!
Allah kahretsin. Müdürüm, pencereden kaçmış.
Çabuk çabuk peşine düşüyoruz çabuk. Ne tarafa gitti bu herif? Allah kahretsin.
Raşit diye biri organ mafyası yönetiyormuş. Bilgin var mı?
Biliyorum. Ama epeydir ortada yok. Polisler peşinde.
Yerini bulabilir miyiz?
Ben bilmiyorum. Ama bize yardımcı olabilecek biri var.
Kim?
Şükrü. Bu tip yeraltı kliniklerine tıbbi cihaz, ilaç vesaire temin ediyor. O belki biliyordur Raşit'in yerini.
Nereden bulacağız peki bu Şükrü'yü?
Siz değil, benden haber bekleyin.
O adam yüzünden kesin. Annemi o adam yüzünden kaçırdılar. Ama Osman abinin peşindelermiş, söylediler ya. Ne olmuş öyle dediyse? Ne malum yani? Daha hiçbir şey belli değil. Bizi niye sokmuyorlar içeri ya? Sakin ol. Sakin makin olamam, tamam mı? Bana bağırma. Bağırırım. Benim annemi kaçırdılar. Ben bağırırım. Sen niye böyle sakin sakin oturuyorsun ya? Ne yapayım? Senin gibi etrafa bağırayım. İnsanlara mı sataşayım? Ne yapayım? Sen hiçbir şey yapma zaten. Seni ırgılamıyor. Ne diyorsun sen ya? Boş geç. Söylediğin lafı bitir. Ateş düştüğü yere yakarmış, tamam mı? O senin annen değil, benim annem. Ne diyorsun sen be?
Şşş, ne yapıyorsunuz siz? Kavga mı ediyorsunuz?
Ne yapıyorsunuz oğlum? Ayıptır ya. Geç.
Gel sen de.
İlaç deposuydu.
Allah kahretsin! Niye haber vermiyorsun be adam?
Onur Bey şimdi sırası değil.
Müdürüm, Melek Caner'in telefon sinyaline ulaşıldı. Yerini tespit ettik.
Hemen çıkıyoruz.
Baba?
Onur Bey ne oldu?
Hah, çocuklar size emanet. Benim çıkmam lazım. Meleğin tutulduğu yeri tespit etmişler. Şimdi oraya gidiyoruz.
Osman?
O da orada herhalde ama tam bilmiyoruz.
Ya peki bu ikisini de aynı çete mi kaçırmış?
Ya gerçekten bilmiyorum ama benim çıkmam lazım hemen.
Ha.
Onur Bey lütfen haber verin.
Gidelim.